Nevzat Tarhan'la Hayata Dair.
İlk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Bugün kendisiyle depresyondan korunmanın yöntemlerini konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Tarhan. Günaydın, nasılsınız?
Günaydın, teşekkür ederim. İyi yayınlar Giray Bey, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Depresyon tabii artık çağımızın hastalığı, modern sanayi toplumların karşılaştığı bir tehlike, ciddi bir tehlike. Neden depresyon oluşuyor? Neden depresyona giriyoruz? İsterseniz bunlarla başlayalım öncelikle.
Tabii doğru. Yani depresyonda ciddi küresel olarak bir artış var gerçekten. Onun için depresyon acaba virüs mü yapıyor, depresyon ne diyor çok araştırılıyor. Yani psikiyatrik hastalıklar mesela şizofreni oranı 100 bin kişilik bir şehirde bir senede şizofren çıkma oranı binde 80 belli.
Hı hı. Hı hı.
Japonya'da aynı, Türkiye'de aynı, Amerika'da hep her tarafta aynı. Ama depresyon öyle değil. Depresyon bir genellikle toplumlara göre değişebilen özelliği var. Bir de depresyonun çok alt grupları var tabii. Şimdi bizim yani klinisyen olarak klinikte rastladığımız majör depresyon olarak bilinen klinik depresyon var. Bu klinik depresyonun da bütün toplumlardaki ortalaması aşağı yukarı %17 civarında. Yani %15 ile 20 arasında değişiyor. Fakat depresyonun uzamış depresyon ve depresyona yakalanma riski küresel bir artış gösteriyor. Çünkü depresyon sadece işte insan ayağı kırılır, alçı alınır, iyileşir. Öyle bir rahatsızlık değil. Yani ki belli bir yaşam, yani bu nedenle Dünya Sağlık Örgütü depresyonu mesela kalp krizi ölüm riski yüksektir. Kanser ölüm riski yüksektir. Yani bunun hayati tehlikesi olan hastalıklar. Ama depresyonu hayati tehlikesinden daha önemli yeti yitimi yapması nedeniyle depresyonu birinci plana çıkardı Dünya Sağlık Örgütü. Çünkü depresyona yakalanan bir kimse artık aylarca çalışamaz hale geliyor. Yani yeti yitimi oluyor, disable dediğimiz üretememeye başlıyor, verimliliği düşüyor. Bu nedenle depresyonun tedavisiyle ilgili yani ciddi bir şekilde Dünya Parlamento intihar önleme projesi gönderdi Birleşmiş Milletler. Bunlar hızlı artıyor. Bununla ilgili ülkelerin önlem almasıyla ilgili hatta bizim <clears throat> bir hastane olarak bu JCI diye bir uluslararası kalite sistemi var. Bu kalite sistemine yani geldiği zaman bir hasta ağrısı da puanlanır.
Ağrısı 10 üzerinden ağrısı kaçta 3'tür, 5, 7 gibi. Şeyde birkaç senedir intihar sorgulama zorunluluğu getirdiler. Yani her gelen hastaya intihar düşüncesi var mı diye sorma getirdiler. Çünkü bu klinik depresyonun %10'u intiharla sonuçlanıyor. Az bir rakam değil bu. Yani bir toplumda yaygınlığı %20'lerde, %10'u da intihar riski var.
Evet, maalesef.
Yani depresyon, her depresyon vakasında %60'lık bir şey vardır. İntihar eğilimi vardır. Peki depresyondan ne anlıyoruz diye kısaca bir söyleyeyim.
Oldukça yüksek.
Hani halk arasında bugün depresyondayım gibi, bugün stresliyim gibi söylemek tabii şeydi. Yani artık konu o kadar yaygınlaştı ki çocuklar arasında bile konuşulur hale geldi. Çünkü şey var, yaygınlık tesiri var ve yani şeyin günlük yaşamın bir parçası haline geldi. Ama biz böyle bir anlık depresif ruh halini depresyon olarak tanımlanmıyor klinik olarak. Yani çünkü 15 günden fazla sürmesi lazım.
Hı hı.
Kişinin depresif ruh hali 3 günden fazla sürerse yine uzman yardımı alır. Ama 15 günden fazla sürerse çok ciddi klinik yardım alması gerekiyor. Artık yani 2 hafta içinde düzelmemesi beyin kimyasında kalıcı değişiklikler olmaya başladı anlamına geliyor. Yani biz daha önceki yıllara göre, önceki 10 yıllara göre şu anda depresyondaki beyin haritalamasıyla depresyonda beynin hangi bölgesindeki hangi bozukluğun olduğuyla ilgili çok daha özellikle bu yapay zekanın da etkisiyle çok şeyi daha tahmin edilebilirliğimiz çok arttı. Yani kişinin beyninin işte düşünen beyin, hisseden beyin, karar veren beyin. Bu kişi de düşünüyor fakat düşüncesini his zannediyor, inanıyor ve ona göre davranıyor. Tamamen beyindeki network bozulmuş. Onun için depresyon aslında şimdi depresyon değil de klinik olarak yani patoloji kitaplarında beynin ve fonksiyonel konnektivite bozukluğu deniyor. Yani bağlantısallık bozukluğu deniyor. Beynin karar ve düşünen, hisseden ve karar bölgesindeki bağlantısallık bozukluğu deniyor ve bu ölçülebiliyor, tedavi edilebiliyor. Bu tabii ana belirtisi, iki ana belirtisi var depresyonun. Kişinin hayattan zevk almamaya başlaması, günlük yaşam aktivitelerine zevk almamaya başlaması, bir diğeri de <clears throat> ana belirtilerin depresif hüzün hali, elem, keder, acı çekme hali vardır. Yani bir haz alamama, İsteksizlik var. Yaşamdan, rutin işlerden azalan ama bir de acı çekme var depresyonda. Yani depresyonun acısı çok aşk acısından beterdir. Mesela aşk acısına biz hep şey deriz ve hicran diye tabir edilir. Edilir. Bir özel bir acıdır o. Emin ol depresyondaki kişi var ya o acıdan bir anlık yani ölsem daha iyi dedirtir. Öyle bir iç acıdır o. Yani genellikle de içindedir. Dışarıda anlaşılmaz. Eşler yakınlarda hep iyi niyetle ve takma kafana gez toz geçer. Neyin eksik ki? Yediğin önünde yemediğin arkanda. Evhamı yapıyorsun. Kendi kendine doktor oldu. Çok iyi niyetle söylenir böyle. Zaten kişi bunu yapamıyor. Bir de böyle söylenince daha da acı çeker. Yani kulağı duymayan bir insanı duysana, duysana demek gibi. Ayağı kırık insana yürüsene demek gibi. Acılar üstüne çıkıyor. Yani bize böyle bir vaka geldiği zaman beyin fonksiyonundaki normalde şu durumları gösterdiğimiz zaman çok vakanın böyle oturup hüngür hüngür ağladığını biliyoruz ya. İlk defa <clears throat> anlaşıldım diye böyle. Ve kadınlarda ikincisi daha fazla depresyon. Bu erkeklerde depresyon olmadığı anlamına gelmiyor. Erkekler depresyonu öfkelilik şeklinde yaşıyorlar. Her şeye kızıyorlar. Kapının eşiğiyle bile kavga eder mesela bir erkek. O depresyondadır erkek. O şekilde yaşadığı için aslında onun için kadınlarda çok gibi oran gibi bizi yanıltmasın. Kadın duygu ifadesini yüksek yaptığı için depresyonu doğrudan ifade edebiliyor, anlaşılabiliyor.
Hı hı. Doğru.
Erkek başka türlü yapıyor. Bir de bizim kültürümüzde tabii depresyonu beden diliyle ifade etmeye yatkınız. Yani bastırma, böyle baskı kültürlerinde, korku, itaat kültürlerinde direkt benim depresyonum var demiyor da, yani mesela Anadolu'da çalıştığım zamanlar biliyorum, <clears throat> ne şikayetim var kelimesi yerine neren ağrıyor kelimesi kullanılırdı. Yani doktorlar yerine, yani ne şikayetin yerine neren ağrıyor, yani somatize etmek böyle. Somutlaştırma eğilimi vardı psikolojik, psikiyatrik rahatsızlıkları. Bu da ifade, duygu ifadesi yönünden bizim <clears throat> biraz toplum olarak duygularımızı bastırdığımız için olan bir şey. Yani depresyonda diğer belirti ölüm düşüncesi normalde insan aklına bir defa geliyorsa arada bir, depresyondaki bir kimsenin aklına 10 misli daha fazla gelir ölüm.
Hı hı.
Ölüm düşüncesi, ölüm isteği, ölüm niyeti, ölüm planı, ölüm girişimi. Bunlar tabii derinleştikçe ilerler. Ve daha sonra uyku bozuklukları oluyor, iştah bozuklukları oluyor. Bazen azalıyor, bazen çoğalıyor.
Dikkat konsantrasyon bozuklukları çok fazla olur. Odaklanamaz, ders çalışamaz hale gelir. Rutin işlerini yapamaz, Alzheimer olduğunu zanneder. Aslında bakıyoruz depresyona sekonder dediğimiz durum, yani unutkanlığı, geçici bir unutkanlık. Yani düzelebiliyor çünkü depresyon unutkanlığı. Hatta beyin yavaş çekim gibi çalışıyor bu kişilerde. Böyle bakarız, böyle yavaş çekim gibi yavaşlamıştır. Uzun sürdüğü için kognitif yavaşlama dediğimiz durum oluyor. Bu depresyonun bir alt gruplarından birisidir. Ama sonuçta depresyon klinik vaka olarak %60-70 tedavi edilebilir vaka. Yani ilk başvurduğu zaman hemen doğru teşhis, doğru tedavi ama doğru süre. Tedavi %60-70'i olumlu sonuç alınıyor, hayatını böyle 4-6 haftada normalleştiriyor ama 6 aylık bir tedavi gerekiyor genelde. Yani sebebi nedir peki? Hiç sebepsiz yere durup dururken de olabiliyor. %30-40 genetik yatkınlığın rolü var ama %100 değil. Mesela genetik yatkınlık olduğu halde hiç depresyona girmeyen çok kimse de var.
Hı hı.
Hiç genetik yükü olmadığı halde sık sık depresyona girenler de var. Yani onun için %100 genetik diyerek hemen etiketlemeyelim şeyleri, depresyonları, hastaları.
Doğru. En sinsi, evet.
Ama evet, buyurun.
Merak ediyoruz, en tehlikeli ve sinsi gelişen acaba depresif mod hangisi Sayın Tarhan? Özellikle çünkü çevremizde de duyuyoruz, haberlerden de birden intihar vakaları olabiliyor. Ailenin fark etmediği bir vaka. Tabii üzüntü ve depresyon da diğer aile üyelerine de geliyor bu sefer ve vatandaşlarımızı kaybediyoruz bu nedenle. Çevrenin bu şekilde anlayabileceği çeşitli sinyaller veriyorlar mı bir de onu da merak ediyoruz.
Tabii tabii o işte örtülü depresyonlar var, maskeli depresyon. Kişi depresyonda olduğu anlaşılmaz. Dışarı çok neşelidirler. Herkesi güldürürler, neşelidirler. Ama yani iç dünyaları müthiş fırtınalıdır. Güçlü rolü oynarlar mesela, farkında olmadan.
Hı hı.
Güçlü ya hiç bu kişinin intihar edeceğini ben beklemezdik. Nasıl olur? Mümkün değil falan. İnanamazsınız. Çünkü şey var, duygu ifadesini ters yapıyor. Dışarıda gülerek, güçlü rolü oynayarak içinde dünyayı, hani ünlü bir söz vardır. Bir şeye, bir psikiyatriste bir şey geliyor ve depresyonda birisi geliyor. Böyle artık psikiyatrist diyor ki ya bak şuraya yeni bir sirk açıldı. Orada filanca şey var, bir sanatçı var, herkesi güldürüyor, ona gitsene demiş. Gelenin verdiği şey yaptığı şey, o sanatçı benim doktor bey diyor.
Yani şimdi bu yani böyle hep şey yapar. Depresyondaki kişiler birçoğu bunu çok güzel ifade ederler. Bu tarz şeylerde sinsi olduğu için, anlaşılmadığı için gözden kaçar. Yani kadın psikolojisini bilmeni erkekler depresyonu hiç anlamıyorlar, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani erkekler burada çok sabıkalı. Yani eşleri anlayamıyorlar. Kadıncağız mesela çoğu eş şey yapıyor. Hakikaten depresyon 2-3 misli daha şiddetli yaşıyor. Hep nasihatla düzeltilmeye çalışılıyor. Ama depresyon belli, yani çok en büyük şey %70-80 oranındaki sebep beyindeki kimyasal ileti bozuluyor. Yani sinyal akışı, enerji akışı, kimyasal ileti bozuluyor. Bu erken tespit edilirse hızla beyindeki o kayıp düzeltiliyor. Yani hatta depresyon olup da hani hayatında birkaç hafta ilaç kullandıktan sonra milattan önce milattan sonra hayatım diyen çok kişi biliyoruz biz. Onun için yani depresyon tedavisi sakın karamsar olmasın kimse. Tedavisi olan bir durum ama ölüm düşüncesi geliyorsa, hiç daha önce ölümü düşünmemiş bir kimse ölüm durup durup ölüm düşünmeye başlıyorsa depresyon, beyindeki kimyasallar azaldığı zaman ilk zaten yani depresyon tedavisinde ilk deney klinik bulgu şeyde bulunuyor. Bir Prag, Hollanda kökenli Amerikalı bir psikiyatrist 80'li yıllarda normal ölümle intiharla ölüm arasındaki beyin omurilik sıvısında serotonin maddesinin metabolitini araştırıyor. Böyle o serotonin maddesinin son ürününü araştırıyor. Bakıyor ki intiharla ölümlerde normal ölümlere göre beyin omurilik sıvısında 15 misli daha az miktarda serotonin metaboliti var.
Hımm.
Böyle. Onun üzerine ya bu serotoninle bu depresyon arasında nedensellik bağı var diye 80'li yıllarda işte ikinci kuşak, üçüncü kuşak ilaçlar başlıyor. Ondan sonra kapitalizm bir taraftan hasta ediyor, bir taraftan tedavi ediyor diye de söylenebilir yani. Depresyonun en büyük sebebi o genetik şu bu değil. Tamamen yaşam felsefesiyle ilgili. Yani. Maalesef depresyon, onun için tedavide depresyonda biz artık depresyonla uğraşmak çok zaman ve enerji şey yapıyor. Onun yerine birincil koruma, ikincil koruma yapmaya çalışıyoruz. Yani depresyona girmemesi için bir genç, yani şu an depresyon sarmalına girmemek için, bağımlılık sarmalına, bağımlılığın arka planda gizli depresyon var.
Çocuklara mutluluk bilimi öğretiliyor. Lise öğrencilerine. Daha gelişmiş ülkelerde. Mutluluk bilimini öğrenince, böyle mutluluk biliminde bir araştırma var ya bizim Anadolu'daki Anadolu irfanıdır ha. Mevlana'yı almışlar, yani bizim kültürümüzü almışlar, sistematize etmişler. Mutluluk bilimi diye bütün dünyada şu anda kendi bizim değerlerimizi bilimsel metodolojisi anlatıyorlar. İyi ki de anlatıyorlar.
Hı hı.
Yani bunu biz de kitap haline getirdik bunu biz. Yani 15-20 psikolog 5 sene çalıştık. Kitap haline getirdik. Yazın ders kitabı yaptık. Yani şeylere bu hafta 2023'te çıktı kitap ve küçük dramalarla bunu geçtiğimiz günlerde RTÜK toplantı yaptı. RTÜK'ün toplantısında oradaki konuşmacılardan birisi dedi ki ya bu gençlerdeki bu duruma, bu depresyona karşı spotlar olsun dedim. Ben spotlar değil dedim. Bak küçük dramalar yapalım dedim. Ve onun üzerine ben bu kitabı şey yaptım. İlgili şeyleri, oradaki küçük dramalar var yani. Onu öğrenirse bir lise öğrencisi emin ol bir olayı depresyona girmeden çözer. Hem de hayatı öğrenir. Yani şimdi yeni kuşak birçok şey kolay elde ediyor tabii. Yani eski kuşaklar yokluk içinde olgunlaştı. Yeni kuşaklar bolluk içinde olgunlaşmak zorunda. Böyle olunca da tabii şey yapılıyor. Yani kırılgan daha kırılgan oluyor. Hemen depresif oluveriyorlar çocuklar. Yani onun için Covid'de biz en çok biz ileri yaşta böyle kırılmalar bekledirken ergenlerde en çok hastaneye yatışlar, kırılmalar. Ama çabuk toparlıyorlar, onu söyleyeyim. Yani bu Z kuşağı şey bir kuşak. Hani biraz ben merkezci, konformist ama çok sevimliler. Yani özgürlük, yani bizim kuşaklar gibi paranoid yetişmediler. Kuşkucu, kimseye güvenmeyen bizim kuşaklar öyle yetiştik biz maalesef. Onlar daha masumiyet istiyorlar, özgürlük istiyorlar, adalet istiyorlar. Olmayınca kırılıyorlar hemen. Ama hayatı bu şekilde öğrenecekler onlar da. Yani ergenlerdeki depresyonda o açıdan şeydir, küçümsememek gerekiyor. Ve yani çoğu da ergenlerin böyle durumlarda yani tedaviyle birlikte bir kılavuzluk hizmetiyle hayatı öğrenmelerini de sağlamak mümkün. Bu nedenle yani depresyonu şey gibi bir depresyon bir beyin hastalığı. Yani takma kafana falan gibi, takma kafana tokadan başka bir şey gibi denecek bir şey değil. Yani bunu bir kere unutmamak gerekiyor. Tedavi edilmezse bağımlılığa dönüşüyor.
Tedavi edilmezse ne oluyor? Beyin aşırı stres hormonlar salgıladığı için mide, bağırsak, işte birçok psikosomatik hastalık ortaya çıkmaya başlıyor. Bağışıklık sistemini bastırıyor. Yani bu sefer bağışıklık sistemi iyi çalışmadığı için DNA hasar oluşuyor. Hadi kanser atipik hücreleri artıyor. Kronik depresyonda. Yani mesela ilk <clears throat> bu depresif kişiliğin ilk tespitini yapan bir kardiyolog olmuş. Çok ilginçtir. Kardiyolog gibi kadın doğumcu arkadaşına gitmiş. Bakmış ki kadın doğumcu arkadaşın hastalar bekleme koltuklar pırıl pırıl. Kendisi kendi ofisine gitmiş, bakmış bekleme koltuklarının hep uçları, derileri koparılmış.
Hı hı.
Yani bazı hastalar çok demek ki daha kaygılı hastalar falan diye bir araştırıyor. A tipi kişilik, B, C tipi kişilik çıkarılıyor. Ve bu A tipi kişilikler aceleci, sabırsız böyle hep tetikte, koltuğun ucunda oturan kişilerde böyle depresyona yatkın oluyor bu kişiler. 2-3 misli daha fazla hastalık, kalp hastalığı. Yani onun için yani yaşam felsefesi çok önemli depresyonda. İlaç tedavisi, tedaviler var. Mesela ilacın yetersiz kaldığı tedavilerde şimdi yeni kuşak tedaviler çıktı. Beyinle manyetik uyarı veriliyor. Beyindeki şeyi derin uyarı veriliyor. Yani bu klinik şey yaparak hatta bazı böyle <clears throat> işte damardan bazı ilaçlar veriliyor. Ama onlar tabii yatırmak gerekiyor. Hastaları. Yani o ağır hastaların tedavisi var ve çok şeyli. Hasta açısından da yani aile açısından da çok zahmet. Asıl önemli olan birincil koruma hasta olmamayı sağlamak. İkincil koruma risk gruplarını belirlemek. Ve mutsuz kişiler, yüzü gülmeyen kişiler, ders başarısı düşmüş gençler. Bunlar risk gruplarıdır.
Hı hı.
Onları belirleyip onların depresyona girmemesi için ya da bağımlılık gibi bir herhangi bir mutsuz olunca bir ilgi gösterene bağlanıveriyor çocuk. Böyle çetelere düşebiliyor. O için yapılabilir. Yani aslında şu anda devletin en güzel yapacağı şey böyle depresyon şöyle kötü böyle kötü diye anlatmak yerine yani liselerde risk gruplarını belirleyip o risk gruplarına şu anda çok güzel rehber öğretmen kadromuz yetişti Türkiye'de son 10-15 senedir.
Doğru.
Bütün eğitim fakülteleri çok güzel kadrolar yetişti, bilinçliler. Yani bu şey konusunu, yani bu çocuklara koruyucu ruh sağlığı konusunu dünya seviyesini ileri öğreten bir şey var. Pedagojik psikolojik danışman rehber hocalarımız var.
Bundan eğitim sistemimiz faydalansın gerçekten. Geçmiş bakanlıklar bu konulara duygusal, sosyal becerilere önem verdiler, yetiştiler. Yani bu hoca kaynağımız, rehber öğretmen kaynağımız çok şey yani tatmin edici damlar var kurulduğu bir şekilde onlarla bu sağlanabilir böyle risk şeyi.
Evet.
Bir de üçüncüsü var. Depresyon geçtikten sonra yükseltmesin. Üçüncül koruma var.
Tabii.
Yani bütün bunların hepsi şey, yani depresyon sonuçta bir hastalık, teşhisi olan, teşhisi belli, tedavisi olan bir durum. Ama kitabına uygun tedavi yapmak gerekiyor. Yani rastgele şey gibi, ağrı kesici alır gibi depresyon ilacı alarak tedavi etmemek gerekiyor. Çünkü son olarak onu da söyleyeyim, depresyon kısmı iki taraf keskin kılıç gibi. Onu yanlış alırsanız kişi maniye sokuyor. Maniye, depresyona girmiş, maniye girdiği zaman bu sefer çok konuşmaya, çok para harcamaya başlıyor. İlgi gösteren aşık oluveriyor mesela.
Hı hı.
Tersi de oluyor yani.
Doğru.
Depresyon, bipolar depresyon ise böyle bir durum ortaya çıkabiliyor.
Bu da tabii tehlikeli.
Bu nedenle <clears throat> depresyon için şey yani böyle bir ilaç kullanıp düzelmediyse, yani 6 aydan fazla sürdüyse artık deneme yanılmayla vakit uğraşmasınlar. Adam gibi bir tedavi sistemine girebilirlerse, yani o özellikle böyle eğitimli insanların depresyonda harcanması ve zeki gençlerin depresyonda işlevsiz olması hep insan hepimiz içimizi acıtıyor ya. Çaresi olan bir şeyde hiçbir şey yapamamak kadar kötü bir şey yok.
Doğru. Tabii ailelerin ve çevresine dikkatli olması gerekiyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan ötürü Sayın Tarhan.
Rica ederim, estağfurullah.
İyi günler efendim.
İyi yayınlar, rica ederim, estağfurullah.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Hoşçakalın.
Ve şimdi kısa bir müzik aramız var. Sonrasında iç hastalıkları uzmanı Doktor Murat Balanlı ile biyorezonans tedavisini konuşacağız.